Bir zamanlar palmiye ağaçlarının gölgesinde çok sevimli bir kasabada tatlı ananas ve neşeli elma birlikte yaşıyordu. Her gün birbirlerine komşuluk eder, birlikte oyunlar oynar ve çok eğlenirlerdi. Bir sabah güneş yeni yeni parıldarken Ananas'ın evinde alarm çalmaya başladı. Ananas hızla uyanıp sevinçle gülümsedi. Bugün en sevdiği arkadaşıyla buluşma günüydü. Hemen kanepeden fırladı ve komşusu Neşeli Elma'nın evine doğru koşmaya başladı. Elma kapıyı açar açmaz sevimli dostu Ananas'ı karşısında görünce neşeyle güldü. "Günaydın Ananas, seninle buluşacağımız için çok heyecanlıydım," dedi. Ananas heyecanla, "Ben de seninle buluşmak için sabırsızlanıyordum Elma," diye cevapladı. Ardından birlikte evlerinin yanındaki güzel havuza doğru yürümeye başladılar. Havuzun kenarına geldiklerinde güneşin sıcak ışıkları onları kucakladı. Ananas ve elma havuzun kenarında içeceklerini yudumlamaya başladılar. İçeceklerini yudumlarken birbirlerine güldüler ve tatlı sohbetlerine devam ettiler. Güneşin altında serin içeceklerini içmenin keyfini çıkarırken huzur içinde günün tadını çıkarıyorlardı. Ananas ve elma içeceklerini içerken birbirlerine neşeyle gülümsediler. "Bu gerçekten harika bir gün oldu Ananas," dedi elma sevgiyle. Ananas da mutlu bir şekilde başını salladı. "Evet, gerçekten öyle elma. Seninle zaman geçirmek her zaman çok eğlenceli." İlk önce ananas serin sularla dolu havuza atladı ve kıkırdayarak yüzmeye başladı. Ananas, neşeli elmanın havuzda yüzme isteksizliğini fark ettiğinde endişelenmişti. Nazikçe elmaya gülümseyerek, "Elma, havuzda yüzmek gerçekten çok eğlenceli. Sen de bir kez denemelisin," dedi. Ancak elma hala tereddütteydi. Ama ananas, "Ben yüzmeyi pek sevmiyorum, korkuyorum," dedi üzgün bir şekilde. Ananas, elmanın endişelerini anladı ve onu cesaretlendirmek için nazikçe konuşmaya devam etti. "Elma, hiçbir şeyden korkmana gerek yok. Ben senin yanındayım ve seni destekleyeceğim. Havuzda yüzmek, serinlemek ve eğlenmek için harika bir yol." Elma, ananasın samimi sözlerine gülümsedi ve düşündü. Sonunda ananasın cesaretlendirici sözleriyle birlikte içindeki korkuyu bir kenara bıraktı ve kendi içindeki cesareti buldu. "Tamam ananas, seninle birlikte yüzmek istiyorum," dedi kararlı bir şekilde.
Neşeli elma gülerek havuza daldı ve tatlı ananasın desteğiyle havuzun keyfini çıkarmaya başladı. Sonunda neşeli elma yüzmenin ne kadar eğlenceli ve heyecan verici olduğunu keşfetti. Tatlı ananasın yardımıyla kısa sürede havuzda yüzmeyi öğrendi ve bu deneyimi çok sevdi. İşte böylece tatlı ananasın nazik ve cesaret veren sözleri sayesinde neşeli elma korkularını yenerek yeni bir deneyim kazandı ve birlikte harika bir zaman geçirdiler. Bir zamanlar yeşil tepelerin ardında rengarenk meyve ve sebzelerle dolu bir çiftlik varmış. Çiftliğin sahibi Hayri amcaymış. Bu çiftlikte sevimli bir inek ve beyaz bir tavşan da yaşarmış. Hayri amca çiftlikte rengarenk sebzeler ve meyveler yetiştiriyormuş. Bir gün sevimli inek merakla çiftlikte dolaşırken Hayri amcanın bahçede yetiştirdiği lezzetli lahanaları görmüş. Gözleri parlamış sevinçle. "O ne güzel görünüyorlar" demiş içinden. Hemen koşarak lahanaların yanına gitmiş. Sevimli inek dayanamamış, hemen yemeye başlamış. Tam o sırada çiftçi Hayri amca çiftlikten uzakta çalışıyormuş. İşi bitip çiftliğe döndüğünde ineğin lahanalara yaklaştığını görmüş. Koşarak yaklaştığında gözleri irileşmiş. İnek, "Hayır, lahanaları yeme" diye bağırmış. Ama sevimli inek neşeyle yemeye devam etmiş. Çiftçi Hayri amca telaş içinde ineği kovalamaya başlamış. Sevimli inek çiftçi Hayri amcayı görünce korkmuş ama eğlenceli bir oyun sanmış. Sevimli inek önde, çiftçi Hayri amca arkada başlamışlar kovalamacaya. Bir o tarafa koşmuşlar, bir bu tarafa. Bu durumu fırsat bilen huysuz tavşan etrafı kolaçan ettikten sonra yavaşça yaklaşmış havuç tarlasına. Çiftçi Hayri amcaya yakalanmamak için lezzetli havucunu hızlıca yemeye başlamış. Sevimli ineği kovalayan çiftçi Hayri amcanın gözü bir an havuç tarlasına takılmış. Bakınca ne görsün? Beyaz bir tavşan dalmış havuç tarlasına. Çiftçi Hayri amcanın gözleri fal taşı gibi açılmış ve hemen ineği kovalamaktan vazgeçip havuç tarlasına doğru koşmuş. "O hayır tavşan, sakın havuçlarımı yeme" diye bağırmış. Ama haylaz tavşan neşeyle yemeye devam etmiş. Çiftçi Hayri amcanın yaklaştığını gören huysuz tavşan havuç tarlasından hemen uzaklaşmış. Çalıların arasından koşarak hızlıca kaçmış. Çiftçi Hayri amca ne yapacağını şaşırmıştı. Ve böylece çiftlikte renkli bir günün ardından çiftçi Hayri amca lahana tarlasında nöbet tutmaya başlamış.
Çiftçi Hayri amca nöbet tutarken içten bir gülümsemeyle düşündü. Belki de sevimli inek ve huysuz tavşan bir sonraki gün tekrar tarlaya geleceklerdi. Ama bu sefer onları bekleyen sürprizleri düşünmek yerine dostluklarını ve çiftliğin huzurunu paylaşmak için birlikte çalışacaklardı. Çünkü çiftlikte neşe ve paylaşım her zaman en güçlü köprüydü.